Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz.
Çarpım tablosunu ezberlediniz. İlgili testleri de başarıyla geçtiniz. Artık çarpım tablosunu kavratma ile ilgili buradaki sorular size çok kolay gelecektir. Bazılarını beraber yapalım. Kalanları da siz yaparak bir önceki sayfadan kontrol ediniz. 10 çarpı 6, 0'ı 6'ya veriyoruz. 60. 2 çarpı 6, 12. 9 kere 5, 45. 8 kere 10, 0'ı 8'e veriyoruz. 80. 7 kere 3, 21. 7 kere 9, 63. 7 kere 2, 14. 6 kere 8, 48. 6 kere 3, 18. 9 kere 2, 18. 2 kere 3, 6. 9 kere 8, 72. 3 kere 9, 27. 8 kere 5, 40. 7 kere 4, 28. 7 kere 6, 42. 6 kere 9, 54. Eğer çarpım tablosunu iyice ezberlediysek alt alta çarpma ile büyük sayıları da rahatlıkla çarpabiliriz. Örneği inceleyelim. 29 ile 5'i çarpıyoruz. 9 ile 5'i çarpıyoruz. 9 kere 5 45. 5'i yazıyoruz. Eldeki 4'ü aklımıza tutuyoruz. 5 kere 2 10. 4'ü de ekliyoruz. 14'ü yazıyoruz. Demek ki çarpma işleminin sonucu 145. 32 ile 4'ün çarpımını inceleyelim. Sağ hizalı olarak yazıyoruz. 32, 4. Bakın 2 ile 4 aynı hizada. 4 ile önce en sağdaki 32'nin sağdaki rakam olan 2'yi çarpıyoruz. 4 kere 2 8. 4 kere 3 başka sayı olmadığı için sol tarafta 12 diye direkt yazıyoruz. 326 çarpı 7. 6 kere 7 42. Elde var 4'ü yazdık. İkisini yazıyoruz tabii ki. Eldeki 4'ü not aldık. 7 kere 2 14. 4'ü de ekledik 18. Ancak bu sefer de elde var 1 var. 1'i yazdık. 7 kere 3 21. 1'i de ekledik 22. 2282. 26 ve 27 alt alta yazdık. 7 kere 6 42. İkisini yazdık. Elde var 4 var. 7 kere 2 14. 4'ü de ekledik 18. 4'ü artık kullandık. Yani 7 ile 26'yı çarptık. Buraya yazdık. Şimdi 2'ye geçtik. 2'yi alt satıra bir sola kaydırarak basamakları yazıyoruz. 2 kere 6 12. Elde var 1.
2 kere 2 4, bir de elde 5 oldu. Eldeyi kullandık. Alt alta bunları topluyoruz. 2 aynen indirdik. 8 kere 2 10, elde var 1. 1 5 daha 6, elde 1'i de eklediğimizde 7, 702. Çözümü beyaz bir kağıtta kapatıyoruz. Önce örneği siz yapmayı deneyebilirsiniz. Sonucu 16.002 bulduysanız bu anlatımı geçip devam edebilirsiniz. 7 ile başladık. 7 ile 126'yı çarpacağız. 7 kere 6 42, 2'yi yazdık. Elde var 4. 7 kere 2 14, 4'ü ekledik 18. Bunu kullandık, artık elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8. Bunu da kullandık. Şimdi 2'ye geçtik. 7 ile çarpmayı yaptık. 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 6 12. İkisini yazdık. Elde var 1. Artık yazmıyorum eldeleri. Elde var 1. 2 kere 2 4. Elde 1 de ekledik. 5. 2 kere 1 2. Sıra geldi 1'e. 1 ile bir sayıyı çarpmak aynısı olacağı için etkisiz eleman olduğundan 1 ile tek tek çarpmaya gerek yok. 1 ile 126'yı çarptığımda 126 oluyor. Hep sola kaydırarak yazdığımıza dikkat edin. 2'yi indirdik. 8 2 daha 10. Elde var 1. 8 5 13. 19. Bir de elde 20. Sıfırını yazdık. Elde var 2. 2 2 daha 4. Elde 2 6. Bu biri de aynen aşağıya indirdik. 16.002. Buradaki örneklerin de çözüm kısımlarını kapatarak önce siz yapmayı deneyebilirsiniz. Cevaplar aynıysa bir sonraki derste devam edebilirsiniz. Değilse buradaki çözüm aşamalarını lütfen dikkatlice inceleyerek hatalarınızı bulunuz.